Evet, merhaba arkadaşlar. Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz elli bin T L'ye en iyi on spor araba. Arkadaşlar bu fiyatta artık spor araba bulmayı bırakın, normal araba bulmak bile bayağı zor. Ama bence bu liste gerçekten çok ilginç oldu. Ki ben size söyleyeyim, piyasa bir tık düşmüş gibi duruyor. Hani çok emin konuşmayayım ama gerçekten benim gör-, tecrübelerim bunu gösteriyor şu an. Listeye hemen gireceğim. Ondan önce demek istediğim tek bir şey var. Arkadaşlar bu videolardan bağımsız bu videoyu hala yapmaya devam edeceğim. Ama Otosecim diye bir web sitesi kurdum. Oradan bana en iyi ikinci el arabayı bulmak için danışabilirsiniz. Detayları web sitemde bulabilirsiniz. İsterseniz bakın. Şimdi hemen girişelim. Arkadaşlar ilk aracımız Honda C R X. Şimdi bana sürekli şey diyor arkadaşlar. Diyorum liste elli bindir. Araç böyle elli iki bin liradır. Bu elli bin olmuyor falan. Yani az çok anlıyorum arkadaşlar ama bu sefer size bu yüzden sağ köşe yapacağım. Arkadaşlar bu araba yirmi beş bin lira şu an. Honda C R X, Honda C R X'ler B on altı A bir ile geliyor genelde. bir altı motor, yüz elli beygir. Çok taş gibi motor, gerçekten hiç laf edilmez. C R X'in şasisi de gayet güzeldir. Bu araba görsel olarak benim tam tipim değil ama birazcık kendi şeklinize göre yaparsanız bence çok mantıklı şu aralar. Fiyatı gerçekten iyi. Yani bu fiyata motor bile bulamazsınız arkadaşlar. Resmen öyle diyeyim size. iki aylık motoru iki bin altıda kendim komple rektifiye ettirdim. Salıncaklar geçen yıl değişti. iki bin Honda Type R baskı balata var. Bayağı bir şey varmış arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Eee, <laughs> motoru evet, fiyatı bayağı ucuz yazdığını kendisi de fark etmiş. Motoru var. Eee, bayağı bir şey var arkadaşlar. Ama genel olarak ben size söyleyeyim. Araç iyi durumda. Birazcık işi var. Ama bu fiyata kesinlikle kaçmaz diyorum. Bence düşünülebilir gerçekten arkadaşlar. Honda C R X bu fiyata çok iyi araba. Yani bakın şu an elli bin listesi yapıyoruz. Bu yarı fiyatı. Ve ben size söyleyeyim, bazı göstereceğim araçlar teknik olarak bundan daha iyi olmayabilir bile. Bence bu araç şu an çok iyi bir fiyatta. Ki tahmin ediyorum bu videoyu koyduğum gibi gider bu araba. O yüzden belki kendim almaya çalışırım. Size bırakmam arabayı. Belli de olmaz <laughs> arkadaşlar. Öyle de bir hareket çekebilirim ya. Çünkü fiyat bayağı iyi. Ama şimdi bir araç daha göstermek istiyorum. Bu da Honda Civic. Ama bu B on altı A iki swaplı E F kasa bir Civic. Bir B on altı A iki bir altı motor yüz altmış beygir model. C R X'teki motora bayağı benziyor. Bu aracın motoru tabi swaplanmış. Güzel bir motor. Altyapı da iyi yapılmış. İsterseniz özelliklerine bakalım hemen. Tamamen motor stok. E C U var. Bobinler değişmiş. Filtre var. B on sekiz C headers'lar var. D on dört şanzıman dayanıklı ve kısa oranlı bir şanzıman diye hatırlıyorum. Komple egzoz ve Varex birazcık abartı. Belki onu değiştirmek isteyebilirsiniz. Integra taşıyıcılar, Integra disk balata fren sistemi. E, replika tahmin ediyorum. Volkswagen jantlar, B C Racing coilover kit. Arkadaşlar araç bayağı güzel yapılmış, ben size söyleyeyim. Yani çok sağlam bir araba. Şimdi gidip tam piste çıkarmalık, ben onu size söyleyeyim. Sokaklarda da iyi yani gezersiniz bu arabayla. Aracın takılı ağırlığı sekiz yüz yetmiş kiloymuş. Yani arkadaşlar ben size söyleyeyim, iki yüz beygir arabalarla kapışmanız bile hani işten değil. Çünkü resmen çoğu arabadan yedi yüz kilo daha hafif bu araba. Kesinlikle düşünülür bu da. Bu demin gösterdiğim biraz daha iyi yapılmış hali diyebilirsiniz.
Düşünülebilir. Sıradaki aracımız arkadaşlar B M W bizim ülkemizde seviliyor. Bu da ilginç bir B M W. Bir tane göstermeden duramazdım arkadaşlar. Zaten çok talep de oluyor. E otuz dört kasa beş yirmi i yüz doksan beş bin kilometrede iki bin beş gümrük girişli. Gümrük girişli olması bence hoş çünkü bizim ülkemizde uzun süre araba durunca bildiğiniz gibi yamuluyor arkadaşlar. Bunun bu yüzden <laughs> bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin beşe kadar yani başka bir ülke olması benim hoşuma gitti. Ki Almanya'dan geliyorsa Almanya'ya giden B M W'larda birazcık daha düzgün olabiliyor. Orası biraz şey bir nokta, detaylı bir bilgi vermem gereken bir nokta. Oraya sonra girişiriz arkadaşlar. yüz doksan beş bin kilometrede içi falan gayet güzel duruyor. Yani çok ellenmiş bir arabaya benzemiyor. Hemen bakalım detaylara ne diyor. Orijinal yüz doksan beş bin manuel ve benzinli M yirmi B yirmi motor yüz altmış beş beygir olan modeldir. Ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Şu anki beş yirmi i beş serileri de yüz yetmiş beygir. Yaklaşık kırk yılda beş beygir mi kazandık yani? <laughs> Ben şaşırdım, bu araç yani yılına göre bayağı iyi şey güç üretiyor. Motor düzgün çalışmakta, hararet sorunu yoktur. Kazasız, komple temizlik boyalı. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen sekizden kalma araç. Bir şey beklemeyin gerçekten. Hasar kaydı yok diyor. Emsaline göre diri ve sağlamdır diyor. Bence de gayet öyle. Benim gördüğümden öyle. Tabii gidip bakmakta yarar var. iki üç şey söylemişler. Gaz kelebeği sensörü yeni nesile çevrildi vesaire vesaire vesaire. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendisi diyor ki proje ve restore amaçlı aldım. Yeni fikirler için fazladan satılık diyor. Bence bu kesinlikle düşünebilir arkadaşlar. Ama şunu belirtmek isteyeyim. E otuz dört kasaların parçaları ucuz değil. Gerçekten değil arkadaşlar. Onu bilerek alın ama bence toplamda çok şık bir araba olur. Bu iyi kondisyonda duruyor. Temiz bir tanesi gibi duruyor. Yani alınacaksa bu tarz bir şey almalı bence. Bir düşünün derim arkadaşlar size. Şimdi daha spor bir şeye geçiyoruz. beş yirmi sportif bir araba olsa da hani spor araba değil aslında. Peugeot üç yüz altı G T I ve S on altı. Niye ikisini aynı kümede topladım derseniz S on altıların bir yıl sonraki hali G T I diye geçiyor. Yani aralarında neredeyse bir fark yok diyebiliriz. Bu sanırım daha önce ilana koyduğum araç. Ee, emin değilim. Ee, önceki <laughs> videomu izleyenler varsa bana haber verebilir. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Araç yüz kırk dokuz bin kilometrede, yüz altmış üç beygir gücünde, iki litre bir motora sahip. Çok güzel bence yani. Çok sağlam bir motor zaten. Yine de Peugeot Peugeot'dur arkadaşlar. Dikkatli de olun aynı zamanda. Evet, sanırım önceden koydum. İç mekan da güzel duruyor. Bu G T I değil aslında, S on altı diye geçiyor ama arkadaşlar aralarında gerçekten bir fark yok. Onu belirteyim. Araç gayet sağlam duruyor. Bu S on altı modellerde sanırım bir de şey vardı. Şifreyle girmek. İlk olarak mikrofonumuz çalışıyor, ona bakalım. Aynen, mikrofonumuz çalışıyor. Şifreyle aracı kilitleyebiliyorsunuz. O da ilginç bir şey. Bakalım. Orijinal kilometre hasar kaydı yok. Şase pode iki tekrar hatasız diyor. Aracıma tüp takılmalı diyor. Dıştan temizlik boyalı olabilir arkadaşlar. Ön kaput makyajlı kasaya dönüştürmek için değişmiştir. Kaza veya başka bir şey yok. Bunu birazcık araştırmanız gerekebilir. Ben adama inandım ama yine de belli olmaz. Bir şey demek istemem orada. yüz altmış yedi beygir, altı ileri şanzıman. Bu hafiflikte bir araba için fazla bile ben size söyleyeyim. Gayet güzel.
Mesaj <laughs> şeye cevap vermem diyor. Ciddi alıcısına gelen gereken ikramı yaparım diyor arkadaşlar. Araç bence güzel. Bu fiyata bu motor gayet iyi. Böyle bir şasede. yüz kırk dokuz bin kilometrede de emsallerine göre düşük arkadaşlar. Bir düşünülebilir bence. Bir tek süspansiyonu biraz düzeltmek lazım. O şey oturuşunu halletmek lazım. Çite oturuşu var ya, benim çok hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Sıradaki arkadaş e, <laughs> aracı beklemeyebilirsiniz. Ama bu kutular öyle bir gidiyor ki arkadaşlar. iki litre T beş, beş silindirli model arkadaşlar bu araba. Yaklaşık iki yüz yirmi beş beygir yapıyorlar. Çok metheder sahipleri, gerçekten güzel bir araba. Yol tutuşu acayip değil ama gidişleri gerçekten fena değil. Konforlu yerinde ve bir Volvo. Güvenlik konusunda da sağlam, pratik. Gerçekten düşünebilir arkadaşlar ve bu motor yürüyen her şey sıfır diyor. Yani araca belli ki bir yenilenme süreci yaşanmış. Bu yaştaki bir arabada güzel bir şey bence bu. Başka isterseniz sizin tarzınıza göre iki litre T beşe de bakabilirsiniz. Ama böyle bir şey kesinlikle düşünebilir arkadaşlar. Bu fiyata alabileceğiniz en yüksek beygir güçlerinden birisi ve bir Volvo'nun içinde olması bence gayet güzel. Çok ilginç bir araba. Bu kutu Volvo'lar e, ülkemizde çok sevilmese de İsviçre'de, Finlandiya'da, orada Kuzey Avrupa'da gerçekten çok seviliyor arkadaşlar. Bence bir düşünün. Çünkü iyi araba gerçekten. Fiyatlar çok ucuz değil, yalan olmasın. Ee, onu belirtmek isterim. Ama bu motor yenilenmiş. Belki bir süre sorun çıkarmaz yani. Ki motorlar da dayanıklı biliniyor gerçekten. Bir tek gaz kelebeğine dikkat edin. Bu senelerdeki arabalarda gaz kelebeği sorun çıkarabiliyor. Onu da hallederseniz bence evladilik bir araba olur. Sıradaki aracımız, birazcık sizi gerçek dünyaya getireyim dedim. Yabancıdan yabancıya satılık elli iki bin liraya Mercedes S-Class. Şimdi arkadaşlar yalan olmasın. Dünyanın gerisinde bu e, kasa S-Class gerçekten değersiz. Yani İngiltere'ye gidin iki bin pound, beş bin pound hadi çat, taş çatlasın yani. Gerçekten sevilmiyorlar. Parçaları pahalı, tamir etmesi falan filan da zor. Sürüşü de hani S-Class illaki ama o senelerdeki bir eski kasa S-Class çok daha harbiydi. Bir yenisi çok daha güzel duruyor. Bu biraz öyle ortada sevilmeyen çocuk gibi kaldı arkadaşlar. elli iki bin lira makul. Hatta yurt dışında daha da ucuz, o ayrı olay da. Yani arkadaşlar yurt dışında bu fiyatlara bunlar da alınabiliyor. Hani haberiniz de olsun. Yani böyle şey yapmak için gelmiyorum ama hani arada sırada göstermek lazım bunları arkadaşlar. Sıradaki aracımız Toyota Celica. Arkadaşlar bu Celica'nın dört çeker versiyonu değil. Bunu ilk olarak bilmek lazım. Çünkü dört çeker versiyonu olsaydı ben direkt bu aracı alırdım. Yalan yok. Ee, iki litre G T I yüz elli altı beygir. Bu araç Japonya'dan gelmiş sanırım. Şu etiketi görürseniz bunu demeye çalışıyor. Gümrük girişli olabilir. Bence gayet güzel bir araba. Çok enderler yalnız. Türkiye'de gerçi standart girişleri de var bunların. Yani parça imkansız değil ama genelde Japonya'dan getiriliyor. Haberiniz olsun yani. İlginç bir J D M ikonu.
Dört çekerleri çok değerli ama bunlar da gayet güzel arabalar arkadaşlar. kırk bin lira gayet iyi bir fiyat bence. Çünkü hani bulabileceğiniz ender arabalardan birisi. Bakalım hareketli hidrolik direksiyon falandısı filandısı, muayenesi yok, komple boyalı, değişen parçası yok. Tamam, makul. Şunu belirtmek isterim. Sağ ön amortisörden ses var, ses geliyor diyor. Ön takım masrafı var diyor. Bir ustaya gösterin. Büyük bir şeyse bence tabii ki de başka araçlara yönelin. Ama değilse arkadaşlar bu araba alınır bence. Gayet güzel bir araba. Tarihin bir parçası. Celica'nın Rally'deki tarihini biliyorsanız tabii size de ilginizi çeker bu. Jantlarda birazcık Takumi stili olmuş. Bilenler bilir. İlginç olmuş. Bunu ben de düşünüyorum arkadaşlar. Ama o sağ ön amortisör benim Japonya'dan parça getirmemi şey yapacaksa arada kalırım, yalan olmasın. Sıradaki aracımız benim çok bilgi sahibi olduğum bir araba değil. Ben daha çok Japoncuyum, bilmem fark ettiniz mi? Citroen Xsara iki litre V T S. yüz altmış üç beygir, iki litre motor. Tahmin ediyorum Citroen P S A grubunun şey olduğu için bir altı, bir altı diyorum, iki litre G T I motorlarla az çok aynıdır. Ama dediğim gibi kesin bir bilgim yok. Görüntü hoşuna gidiyor. Eskiden forumlarda da gezerken bu arabaların çok methedildiğini hatırlıyorum. Kilometresi de iyi. O yüzden çektim bu videoya. Bence gayet güzel bir araba tipi olarak. İçi de rahat duruyor. Motoru da teknik veri olarak sağlam. Ama dediğim gibi çok bilgim olan bir araba değil. O yüzden sizi yanıltmak istemem. Bir forumlara danışın derim. Ustanız varsa ona da gösterin. Ama bu da gerçekten düşünülebilir bence arkadaşlar. Sıradaki aracımız biraz ilginç bir, e, vaka. Honda Accord Coupe. Şimdi bunların Türkiye'de olmadığına eminim neredeyse. Muhtemelen gümrük girişli. İlginç bir araç. Daha önce görmüş olabilirsiniz. Bunda da iki nokta iki litre V TEC motor var. Ama hayır, Prelude'deki performans odaklı motor değil. Bu daha çok V T ekonomiye geçen, e, yüz elli altı beygir olması gerekiyordu hatırlıyorsam bir motor. Daha ekonomik amaçlı, yani acayip sportif diyemem ama coupe ve şirin bir havası var bence. Düşünülebilir gerçekten ki konforu da yerindedir. İçi de bana bayağı güzel durdu. Ama bu araçta biraz hasar var diye hatırlıyorum. Yani önceden kalma atıyorum. Tramer kaydı diyelim. Arkası falan çok hoş ama bence. Yani görünüşünü ben gerçekten beğendim arabanın. İçi de gayet temiz duruyor. Bu da tabii hoşuma giden şeylerden birisi. Yanılmasın benim Peugeot'dan daha temiz duruyor mu? Duruyor. Bakalım ne diyorlar. Ee, toplam yirmi üç bin lira trameri var. Ha. Arkadaşlar bunu tabii ki size direkt öneremem. Ama ilginç bir araba göstermek istedim. İlginizi çekerse bakabilirsiniz. Honda Accord Coupe. Şimdi gelin diğer arabamıza geçelim. Bir <laughs> yani, e, bir servis abidesi. Sanayide resmen bütün biraderleriniz oradan oluşacak bu saatten sonra artık. Alfa Romeo yüz elli altı iki litre T S. Yalan olmasın çok güzel bir araba. İç mekanı falan da çok güzel. Motor falan da yani çalıştığında şahane. Ama arkadaşlar çok dayanıklı <laughs> arabalar değil. Parçalar da ucuz değil. Yani sanayide bir bildiğiniz olacak gerçekten.
Bu spesifik ilanı niye koydum diye sorarsanız e, aracın spesifikasyonu hoşuma gitti. Dışı yeşil, içi kadife yeşil. Daha hiç görmemiştim daha önce. Ben bunları hep deri biliyordum. Yani belki sonradan eklenmiştir ama sonradan eklenmiş gibi durmuyor arkadaşlar. Ve şey, e, direksiyonda maun, e, bayağı bildiğiniz şey yani maun kaplama. Çok ilginç buldum ben gerçekten. Kilometresi yüksek, yalan olmasın ama ilginç bir opsiyonlaması var aracın. Kondisyonu oldukça iyi durumdadır. Çok bir şey anlatmıyor araçla ilgili. İçi dışı yeşil, nadir bulunan bir kombine sahiptir. Gerçekten öyle. Bir parça değişim olup parça parça dokuz bin litre gözükmektedir. Yani çok bir şey diyemem o konuyla ilgili. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bir Alfa Romeo alacaksanız yani bir bildiğiniz usta olacak, ona göstereceksiniz. Özellikle bu arabalarda. Yani Giulietta'larda o kadar demiyorum. Giulietta'lar çünkü artık daha Fiat grubuyla yapılan bir şeydi. Fiat Chrysler grubuyla yapılan bir projeydi. Ama bu arabalar sıkıntı çıkarabiliyor. Ee, çok şey bir şekilde, nasıl diyeyim, tempolu bir şekilde hani hiç durmazlar o konuda, sıkıntı etmeyin. Bu da böyle arkadaşlar. Ama çok güzel araba aynı zamanda, hani cesaretliyseniz düşünebilirsiniz. Son aracımız teknik olarak spor araba diyemem. Ama gerçekten hoşuma gitti. Ford Mondeo iki buçuk Ghia yüz yetmiş beygir iki nokta beş buçuk litre motor. Bu spesifik e, yüz on yedi bin kilometrede ilginç bir yeşil rengi var. Manuel şanzıman, şanzımanın o şeyini çok sevdim, topuzunu. E, V altı motor, yani bu fiyat alabileceğiniz tek V altı motorlu araçlardan birisidir. Ki bir Ford'un V altısı sağlamdır arkadaşlar. E, bakımı zordur, yalan olmasın. Benim bu aracı ana seçme sebebim nedeni ilk olarak V altısının olması ve koltukların acayip hoşuma gitmesi. Koltuklar acayip rahat duruyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda Ford'ları hiçbir zaman sürüş dinamiği konusunda küçümsememek lazım. Ben bu aracın da gayet iyi yol tuttuğunu düşünüyorum. Bunu dememin sebeplerinden bir tanesi de eskiden arabalar daha küçüktü arkadaşlar. Bu e, yeni kasa Mondeo'lar gibi değil, daha küçük bir araba. Ki bence iyi bir yolda tutuyordur ve motoru da gayet sağlam. O yüzden hani nasıl diyeyim, kapışır. Orijinal iki buçuk parça lokal boyalı, sıkıntı yok o konuda. İç aksamı derisi ilk gün gibi tertemiz. Çok bir şey dememiş araçla ilgili. Çok ilginç bir araç ama bence bu fiyat alabileceğiniz en konforlu ve <laughs> hacimli arabadan birisidir arkadaşlar gerçekten. Genel olarak video buydu arkadaşlar. Son bir hatırlatmak istiyorum. Eğer ilginizi çekerse size özel ikinci el ve sıfır araba danışmanlığı vereceğim otosecim sitesi açıldı. İlginizi çekerse linki açıklamaya bırakıyorum. Twin Turbo Turkey kanalından selamlar, iyi günler, iyi akşamlar.